Bütün pirincimizi kaybettik ama çok iyi iş çıkarıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit.
Şimdi emirlere saygı duyuyor musunuz?
Bugün sizlerle Crysis 3'ün ikinci bölümüyle beraberiz.
Bilirsin. Bu seferki farklı.
Hemen kısa özet geçelim, biliyorsunuz ki Prophet'i uyandırmıştı Hayko.
Ah siktir. Kimseye söylemeyeceğime dair bana yemin ettirmiştin.
Bakalım neler olacak. Şimdi sanırım o kublenin içerisinden çıkıyoruz.
Sanırım teknik olarak gerçekten sözümü tutuyorum, değil mi?
Bakalım. Hayda. Niye bozuldu ya?
Şuna bak. Doğrudan deri yüzme laboratuvarlarından. Deneysel nanotek.
Bundan mı? H'den açalım. Hangisi açılabilir ki? Bir dakika, niye açılmıyor? Açık olan yok ki ya. Pekala. Bir de bunu açtık.
Pekala, umarım buna değer.
Tamamdır. Hadi bakalım Hayko. Hayko mu, Sayko mu? <laughs> Top sende. Şu anda New York'un içine girdik.
İşte burada. Liberty Kubbesi. Bir hamam gibi sıcak. O giysinin içinde fark edemezsin tabii ama burası bir Vindaloo'dan bile daha sıcak.
Wow. Güzel. Saat 8. Oha, 4 saatte mi çıktık oradan?
Çok şey değişti.
Yuh.
Her şey böyle başladı. İnsanlar ucuz enerji için sele kaydoldu. Sel ücretsiz güç üretiyordu ve kimse ücretsizle yarışamaz. Çok geçmeden bir monopol kurdular. Faturalar yükseldi.
Monopola.
İnsanların borçtan başka sahip olduğu bir şey yok. Sel bunları sürdü ve gönüllü kamplarına gönderdi.
Kamplarına gönderdi.
Kölelikten başka bir şey.
Kölelikten başka bir şey değildi.
Sektör 1, Delta 6.
Dur. Mayın tarlası. Sel akıllı cephane kullanıyor. Bu yalnızca yetkisiz olanlarda patladığı anlamına geliyor. Bizim. Nano görüşüne baksan iyi olur. Mayınlarla ara birim kurmak için giysini kullan. Onları devre dışı bırak.
Peki. Bir saniye.
Nano görüş devrede.
Bir dakika ya.
Tabii bu da bir yol. Bu da bir yol. Bu yeterli olmalı.
Güzel.
Hadi. Hadi.
Uyarı. Sektör 1 Delta 4'te IMS detonasyonu tespit edildi.
Güzel güzel.
Merhaba.
Grafikler gayet iyi ya. Vay. Oh.
Ne?
Sorun nedir?
Zırha bir şeyler yaptı.
Yok bir şey.
Sorun nedir?
Yok bir şey. Sadece bir enerji patlaması. Şimdi gitti. Şimdi gitti.
Sektör 1 Delta 7 taranıyor.
Ne haber moruk ya? Yaklaşık bir 20-23 yıl kadar bir zaman geçti. Nasıl gidiyor, ne var ne yok? Alacatrat iyi halletti size ha. İyi hadi bakalım. Kolay gelsin. Benim yetişmem gereken bir kişi var.
Yardım lazım mı?
<laughs>
Yardım lazım.
Kırdı bacağını ya.
Basit. Basit.
Push.
<laughs> Devam. Yürü. Hay Allah.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Zaten sessiziz. Bacağı acıyor. <laughs>
İyi misin sen?
Bir şey yok. Bir şey yok. Orada. Ölüm işareti. Seni görürse sıçtın demek. Görürse sıçtın demektir. Geri, geri gel. Geri, geri, geri gel.
Oo. Ne yaptı öyle?
Ne buldularsa, ne buldularsa şu anda öyle. Şu anda öyle.
Aynen.
34. istasyon çok mu uzak? 34. istasyon çok mu uzak?
Birkaç tıklama. Birkaç tıklama. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız.
Oo. Of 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 of. O neydi öyle ya?
Hayır. Sel kapanıyor. Etraftan dolaşacak zaman yok. Etraftan dolaşacak zaman yok. Öldürme çapı ve ateşleme oranı yönetilebilir parametreler içinde. Bundan doğrudan geçebiliriz. Bundan doğrudan geçebiliriz.
Beni duyuyor musunuz piçler? Beni duyuyor musunuz? Evet, hepinizle başa çıkabilirim. Hadi gelin. Görelim marifetinizi. Hadi.
Delirdin mi sen? Şu silahlar seni paramparça ediyor. Şu silahlar seni paramparça ediyor.
Yani şimdi anladın mı? Yani şimdi anladın mı? Nano giysimi aldılar Prophet. Ben insanım.
İnsan mı?
Ben insanım.
Sef'i durdurmak için ne kadar çok fedakarlıkta bulunduğumu biliyor musun? Onları nasıl geri alacağım? Onları nasıl geri alacağım? Lanet olsun.
Haklı. Adam haklı beyler.
Lanet olsun.
Adam haklı.
Peki planın nedir? Peki planın nedir?
Destekle. Destek. Hedefleri belirle ve öldür. Hedefleri belirle ve öldür. Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun. Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun.
Bu benim bildiğim Psycho değil. Bu benim bildiğim Psycho değil.
Her şey değişir. Her şey değişir. Pekala.
Oo, feci atladı.
Şimdi şöyle yapacağız. Ben gördüğüm bunları söyleyeceğim. Bu sektör bir deltası doldu. Bunlar potansiyel bir bellek olabilir. Bizim bildiğimiz kule 3 delta 3. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere. Sektör 1 delta 3 iyi görünüyor. Orta. Sektör 1 delta 0.
Lan buraya niye ateş ediyor?
Orta. Sektör 1 delta 0. Sektör 1 delta 2 bir şey var. Sektör 1 delta 2 bir şey var. Alçak ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum. Alçak ve bu kadar. Neyin sorununa bakalım ve bir sonraki sektöre geçelim. Sanırım bu oraya gidilmeyecek. Sorununa bakalım.
Lan yeter insafsız, yeter yeter yeter. Yeter insafsız. Yeter ulan yeter. Kaç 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 kaç. Hadi. Hadi ama bu yapılır mı şimdi bana ya?
Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok.
O zaman en yakın hangisi? Şu. Biz buna gidelim. Hala oraya ateş ediyor zavallım ya. Hala oraya ateş ediyor zavallım.
Ön belleğe gidilemiyor.
Sektör 1 Delta 6'ya öncelik verin. Sıkı rakip.
Ön belleğe gidilemiyor.
Sektör 1 Delta 6'ya öncelik verin. Sıkı rakip.
Ya arkadaş niye bu kadar şey koyuyorsun o zaman ya? Silah yoksa niye o kadar şey koyuyorsun ya? Hay onun yapacağı işi ben ya. Sanırım burada fark etmez. Bir bakalım. Hala bizi arıyor gerçi ama. Buradan devam.
Şarjör bitti. Silah
Bunlar hala burada mı ya?
Şarjör bitti. Silah sistemi devre dışı.
Dur lan, sıkıştık mı burada? Dur.
Lanet olsun sef silahı.
Uzaylı değil mi o ya?
Boş verin, bunu kullanamayız.
Oo.
Lanet olsun sef silahı. Boş verin, bunu kullanamayız. <laughs>
Yok, kullanırız.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devre
Bir de bunlar burada neden burada nasıl durabiliyor? Dur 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 dur. Oo, oo. Feci vuruyor.
Lanet olsun. Onu nasıl ateşliyorsun? Az. Yapma şeklini lanet olsun. Ama lanet olsun.
Çok güzel. Pekala, senin dikkatini çektim.
Oo, işte bu.
Hemen çıkmamızı öneriyorum. Çok güzel.
<laughs>
Pekala, senin dikkatini çektim.
Uyarı.
Hemen çıkmamızı öneriyorum.
Yüksek rakımlı savunma kulesi 3 Delta 3 devre dışı bırakıldı.
Çıkalım da nereden çıkalım?
Yanıt birimleri derhal o sektöre doğru hareket edin.
Pozisyon güncellemeni ver. Bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Pozisyon güncellemeni ver. Bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Güzel, buradan gideriz herhalde ya. Şuradan bir B'den Nano'ya girelim bakalım. Temiz değil mi? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sektörlerinizi izleyin. Yürüyün ve ateş edin.
Güzel. Yürü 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 yürü.
Anlaşıldı. Şimdi alana çıkıyoruz. Tamam. Charlie ekibi öne geçin. Anlaşıldı. Şimdi alana çıkıyoruz. Tamam. Charlie ekibi öne geçin. İlerleyin ve belirt.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alanı aydınlatabilir. Onları şuradaki gölde dene.
Aynen.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alanı aydınlatabilir. Onları şuradaki gölde dene.
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda. Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda.
Güzel. Lan nasıl? Gel gel.
Kilitlenmesi devrede.
Hadi ama. Bu son yayım.
Bravo Prophet. Sel destekleri yolda.
Yay da yok başka.
Bravo Prophet. Sel destekleri yolda.
Sektör şimdi kilitlenmedi.
Lan nasıl öldü onlar?
Ya nasıl fark ediyorsun arkadaş ya?
Dikkat, pelerin moduna geçiyor.
Birincil varlık yok edildi.
Dikkat, pelerin moduna geçiyor.
Birincil varlık yok.
Güzel güzel, sıkıntı yok.
Dikkat! Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
Uyarı. Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi algılandı.
Dikkat! Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
Uyarı. Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi algılandı.
Bak şimdi nasıl fark ediyor beni ya.
Sektör şimdi kilitlenme durumunda.
Dur geliyorum, bekle bekle geliyorum.
Sektör şimdi kilitlenme durumunda.
Bakalım.
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş.
Bunlar da ne böyle ya?
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş.
Devam devam.
Hey! O silahı nereden buldun?
Psycho mu?
Önemli değil.
Ateş ediyordum ha.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsun.
Hadi yürü. Hey ne? Buradayım, orada değil.
Hadi, tren alanına tünel açacağız.
Önemli değil.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsun.
Biliyoruz oğlum.
Tren alanına tünel açacağız.
Tünel mi? Tamam yürü. İlla ben mi atlayayım hadi? Oğlum sen ne kadar bir korkak birisi çıktın la. Oğlum sen eskiden böyle değildin, ne oldu sana ya? Sadece bir oyun öncesi ya. Tamam hadi bunda katarsak iki oyun öncesi.
Dayan, neredeyse oradayım.
İki oyunda iyiydin, iki oyun sonrası ne oldu sana oğlum böyle? Allah Allah.
Dayan, neredeyse
Ha, bir de oraya özel taş yapmışlar. Çok iyi.
Biliyorsun bu önemli. Sen ve giysi hakkında bir sürü şey söyle.
Nasıl üşümüyorsun onunla ya?
Uzaylı modifikasyonları, o öngörüler. İnsanlar artık senin kim veya ne olduğundan bile emin değil.
Burada sıkıntı yok. Devam devam.
Neye inanıyorsun?
Sen ve giysi... Ben buradayım değil mi? Uzaylı modifikasyonları, o öngörü. Pekala. İnsanlar artık senin kim veya ne olduğundan bile emin değil.
Neye inanıyorsun?
Ben buradayım değil mi?
Ne oluyor öyle ya? Kan mı o?
Allah aşkına sessiz ol. Etrafından dolaşmamız gerek. Allah aşkına sessiz ol. Etrafından dolaşmamız gerek. Bunu duydular mı sence?
<laughs>
Diğer tarafta buluşalım. Bunu duyduklarını sanmıyorum. Bunu duydular mı sence? Tamam. Diğer tarafta buluşalım. Bunu duyduklarını sanmıyorum.
Yürü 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 hadi, çok konuşma yürü. <laughs> Dur önce bir dolsun enerji. Güzel.
Sierra 2, şimdi pozisyon alın. Sierra 3 batı tünelini kapatıyor. Sierra 2 pozisyonda. Birinin görüşü var mı? Onu içeri çağırın. Sierra 3 olumsuz. Olumsuz efendim. Hareketsiz kalın. Pislikler kulelerimizden birini aldılar. Bunu daha önce kimse yapamamıştı. Onu içeri çağırın. Sierra 3 olumsuz. Olumsuz efendim. Hareketsiz kalın. Pislikler kulelerimizden birini aldılar. Bunu daha önce kimse yapamamıştı.
Aynen. Ben yaptım, patladı gitti işte. Demek ki ben olmasam ga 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 ga. <laughs> Saklanacak başka bir yersi de yok. Bunlar çok eski aletler böyle. Bu ne ya? 900, 1900 yıllarından kalma. Bir bakalım, herhalde çıkabiliriz oraya ya. Bir bakalım. Ama orada birisi var.
Fark edilmez burada. Yok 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 şey yok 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 bir şey yok orada yok. Aynen hayalet görmüşsündür aynen aynen. Hayal görmüşsündür. Sessiz sedasız geçeceğiz işte. Uzatmayın. Burada fark edilmez ya, sıkıntı yok. Dolsun da biraz daha hani şey yaparız. Tamamdır. Devam edelim.
Hadi dostum şuraya sıçra. Dalış giysisi olan sensin.
Lan!
Ben arkana kolluyorum Prophet.
Hayda. Ya. Ya olmadı ama bu ne ya?
Ateş açıyoruz. Siper alarak ilerleyin.
Mermi de bitti.
Yardım edin! Yardım edin! EMP beklemede.
Al şu silahı.
EMP el bombası.
O nasıl öldü ya? Ne ara öldü o? Kim öldürdü onu ya? Bu kadar ya.
Ne olmuş lan burada böyle? Kara kutularını kontrol edin. Nasıl öldüklerini öğrenin.
Tabi duydular tabi.
Ben yukarı çıkıyorum. Neler olduğuna bakacağım. Ne olmuş lan burada böyle? Kara kutularını kontrol edin. Nasıl öldüklerini öğrenin. Ben yukarı çıkıyorum. Neler olduğuna bakacağım.
Ne olmuş oğlum burada bunlara? Ama önce bir şey yapmamız lazım.
Ateş! Ateş! Yayılın! Otlaktan çıkıyoruz. Yürüyün!
Duygusu var mı? Var, tamam.
Siktir! Siktir!
Geri çek. Yayılın! Kontaklardan çıkıyoruz. Yürüyün! Duydun mu?
Oh, uzaylı. Burada, burada, burada demiştim. Uzaylılarla gitmeyin demiştim. Demiştim. Şef primi verileri alınıyor. Livert kubbesi, Ethernet güvenlik seviyesi, yarı kısıtlı erişim kaynağı. Şef avcısı veya kalıntı kovan zihninin etkisi olmadan işlev görebilen az sayıda şef yaratığından birisidir. Bu mod içinde yüksek beyin işlevler olmayan vahşi hayvan benzeri yaratıkları haline gelseler de bu yabaniler acımasız ve ölümcül avcılar olmayı sürdürür. Otomasyona sahip savunma kulelerimizden uzak duracak kadar yeterli hayvani içgüdülere sahiptirler. Ama yine de bütün takımların kubbe zemininde operasyon yaparken yüksek derecede olmasına dikkatli olması önerilir. Avcının tipik bir şef enerjisi tedarikli olmadan aktif kalabilmesi daha derinlemesine araştırmaları gerektirir. Ama endişe verici raporlardan anlaşıldığı kadarıyla avcı daha geleneksel bir biçimde besin hazmetme yeteneğine sahiptir. Yabancılarla ilgili çalışma başkanı Doktor Kane. İlginç. Demek ki uzaylıları gönderdi. Herhalde Prophet'in canlandığını hissetti ki gönderdi. Gelsin bakalım. Gel koca oğlan gel. O nereye gitti lan o? İşte bu kadar ya.
Ya aç şu kapıyı gidelim ya.
Psycho, bize neyin saldırdığını gördüm.
Evet biliyorum. Avcılar. Bilmez miyim? Bu planlanmayacak.
Psycho, bize neyin saldırdığını gördüm.
Evet biliyorum. Avcılar.
Gördüğüm kadarıyla Sef koordine değildi. Vahşilerdi, stratejileri yoktu.
Dediğim gibi sadece kimsesiz ve başıboşlar dışarıda çünkü sel savunma kulesini patlattı.
Belki de haklısın. Hayvanlar gibi davranıyorlar. Kovan zekası diye bir şey yok. Tamam. Şimdi Alfa Sef nerede?
Dediğim gibi sadece kimsesiz ve başıboşlar Bunu kendine sakla. Avcılar ve sel tarafından kıstırıldım.
Belki de haklısın.
Motor bölmesini keserek geç ve benimle yukarıda buluş.
Hayvanlar gibi davranıyorlar. Kovan zekası diye bir şey yok. Şimdi Alfa Sef nerede?
Bunu kendine sakla. Avcılar ve sel tarafından kıstırıldım. Motor bölmesini keserek geç ve benimle yukarıda buluş.
Güzel. Hop. Hop. Çok iyi. Buradan peki. O zaman alta dalacağız ha. Bir dakika ya, iyice garipleşmeye başladı bu iş. Nano. Görüş yok mu ya nano? O zaman yanlış tarafa girmişiz. Dur.